Arkadaşlar ben İbrahim.
Ben Ertuğrul.
Bugün yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Haydi challenge'ımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, bugünkü challenge'ımız ise şu olacak. Arkadaşlar toplam 6 tane challenge'ımız var. Bir gözü kapalı gol atma, gözü kapalı top kurtarma, yalın ayak gol atma, yalın ayak gol kurtarma. Bir de kafayla gol atma ve biri kafa vuracak, diğeri de kafaya vuran topu kurtarma challenge'ları olacak. Hadi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi ben şu şekilde gözümü kapatıyorum. Şimdi umarım çekiyordur. Evet, çekiyor herhalde. Şimdi ben vuruyorum.
Evet arkadaşlar, her şeyi iki hakkı var, kaçırdı.
Evet, ilkini kaçırdım.
Şimdi ikinci hakkını da kullanıyor.
Şimdi ikinci hakkım.
Atamazsa challenge 1 başarısız. Evet, başarısız. Arkadaşlar cezamıza gelecek olursak.
Ceza yok.
Arkadaşlar bu bölümlük cezamız olmayacak. Bunun challenge ikisini çektiğimizde cezalı yapmayı düşünüyoruz. Ve hangi ceza yapalım yorumlara yazarsanız mutlu oluruz.
Evet. Şimdi gözü kapalı gol atma sırası Ertuğrul'da.
Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Şimdi ben gözümü böyle kapattım. Hatta İbrahim Ege de bunu şey yapabilir. Gözümü kapattığımı. Veya hangisini çekeyim anlamadım. Bir topa bakayım bir. Top orada, kale orada. Şimdi gözümü kapattım. Ne oldu?
Dışarıda.
Arkadaşlar kaçırmışım. İnşallah doğru söylüyorsundur.
Dışarıda oğlum.
Güveniyorum sana. İzleriz videoyu. Evet arkadaşlar, tekrar gözümü kapatıyorum. İkinci hakkımı kullanacağım. Bir topa bakayım. Kaleye de bakayım. Baktım. İbrahim Ege. Gol oldu mu?
Hayır, olmadı. Şimdi ben de gözü kapalı top kurtaracağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, İbrahim Ege şimdi ikinci challenge'ına geçecek. Haydi İbrahim Ege ile beraber ikinci challenge'a. Evet arkadaşlar, İbrahim Ege tam kalenin ortasındasın. İbrahim Ege'nin gördüğünüz gibi gözleri kapalı arkadaşlar. Göstereyim size şöyle. Ama benim gözlerim açık çünkü İbrahim Ege'nin challenge olduğu için bu gözü kapalı top kurtarmaya çalışacak. Şimdi ben vuracağım. Top ağlarda İbrahim Ege kurtaramadı. Şimdi ikinci hakkına geçelim. At İbrahim Ege topu. Evet, kurtaramadı. Hareket bile edemedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi İbrahim Ege hala gözü kapalı. Benim gözüm açık. Çünkü İbrahim Ege'nin challenge'ı. Vuracağım. Aa, direkten döndü. Ne olacak şimdi?
Ne yapalım arkadaşlar? Ertuğrul tekrar çeksin şutu.
Evet, çünkü arkadaşlar İbrahim Ege'nin kurtarması lazım.
Ve gol. Evet arkadaşlar, ben ikinci challenge'da beraber sizlerle olacağım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Şu şekilde Ertuğrul'un gözünü kapattık. Şimdi
Evet arkadaşlar, hiçbir şey görmüyorum şu anda.
topumuz burada.
Arkadaşlar tek kenarlardan görüyorum.
Ertuğrul
O da maskeden dolayı kenarları kapalı.
ve gol.
Vurdun mu ilkini ya?
Ve gol.
Ya insan da haber verir ya.
Arkadaşlar ben bilmiyorum yani. Kurtarman lazım.
Ama haber ver ya.
İyi. Haber veririz tamam.
Ben sana vuruyorum demiştim.
Evet, vuruyorum.
Vur.
Gol.
Gol mü? Arkadaşlar benim de challenge 2'm başarısız.
Şimdi ikinci challenge'ımıza devam.
Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone, videomuza like ve yorumlara bu video tarzı şeyler gelsin. Böyle challenge'lar gelsin. Yazarsanız mutlu oluruz. Arkadaşlar en yakın zamanda eğer korona durumu biterse, misafirlik durumları, İbrahim Ege ile beraber Pes Trap videosu gelebilir. Haberiniz olsun. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. İbrahim Ege şimdi kafayla gol atma challenge.
Şimdi kafa vuracağım.
2 hakkı var.
Evet.
Arkadaşlar kamerayı biz tutmuyoruz yani, bir yere yerleştirdik. İyi olmazsa kusura bakmayın. Bir dahaki videoda daha iyi yapmaya çalışacağız. Haberiniz olsun.
Hadi bakalım. Ay ya.
Tuttum.
Sen at, sen at.
Arkadaşlar topu tuttum.
Sen at şimdi.
Evet. İlk challenge'da kendim vur. İkinci hakkında da arkadaşın atsın.
Evet. At.
Şimdi İbrahim Ege ikincisini yapıyor.
Ya abi vuramadım ya.
Arkadaşlar düzgün atamadım. Çünkü ben biraz yamuk attım. İbrahim Ege'ye bir hak daha veriyorum o yüzden. Tuttum arkadaşlar, tuttum.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle alalım kameramızı. Evet. Şimdi sıra Ertuğrul'da. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi.
Arkadaşlar biz zaten yalan söylemeyiz. Kale gözükmüyor. Tek bizim kafa vurduğumuz gözüküyor. Kusura bakmayın yani, biz doğruları söyleriz gol olup olmadığını. İlk de kendim vuruyorum.
Aa, değil budur.
Direkten döndü.
Kameraya geliyor top ama iyi ki gelmedi. Şöyle şimdi.
Şimdi bir dakika.
Hayır. Yes.
Aha.
Arkadaşlar. Ertuğrul atamadı. Ertuğrul ne hissediyorsun?
Vay arkadaşlar çok iyi yaklaştım. İbrahim Ege son anda kurtardı.
Şimdi benim challenge'ım kafa...
Gözü kapalı kafa topu kurtarma.
Hayır, gözü kapalı değil. Kafa topu kurtaracağız.
Ya o zaman çok kolay olur İbrahim Ege.
Tamam o zaman gözü kapalı kafa topu kurtarmaya devam edelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere İbrahim Ege'nin gözü kapalı. Şimdi ben şöyle kamerayı yerleştireyim dur, ondan sonra şey yaparım.
Dokunsana Ertuğrul ya.
Evet arkadaşlar, kamera yerleştirildi.
Ben şimdi ne tarafa yakınım?
Tam bir dakika ortaya alayım seni.
Hizala beni.
Heh.
Tamam, hizala beni.
Tam şuraya.
Tamam.
Tam ortadasın şu anda.
Arkadaşlar bu bana yalan söylüyor bence.
<laughs> Tamam geç. Tam ortaya gel.
Şöyle tamam. Hadi kafayı.
Sen oranı. Şimdi İbrahim Ege gözü kapalı kafa topu kurtarmaya çalışacak. Arkadaşlar biraz uzaktan vuruyorum çünkü gözü kapalı olduğu için biraz zorlu. Gol!
Hiçbir şey göremedim.
Arkadaşlar ilki gol. İkinci hakkına geçelim. Arkadaşlar yine gözü kapalı. Aa, ben dışarı attım. Tekrardan vuracağım o yüzden.
Evet, tekrar anlatacağız. Evet arkadaşlar. Ertuğrul'un dediği gibi bu tür videoların devamını istiyorsanız aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın.
Gol!
Artık ya.
Gol be!
Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde Ertuğrul'la devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi ben gözü kapalı kurtaracağım. Şöyle gözlerimi kapattım.
Evet.
Görmüyorum şu anda, kameraya doğru bakıyorum ya İbrahim Ege.
Evet bakıyorsun, gel.
Bir dakika. Şöyle tam hiza olur. Kafa vuracağım dedim de vur. Yanlış söyle.
Tamam. Vuruyorum.
Vur. Kurtardım mı? Kurtardım be! Kurtardım.
Arkadaşlar bu adam görüyor. Ver bakayım o maskeyi.
Vallahi görmedim lan.
Ver o maskeyi, ver ver. Ver.
Ah.
Şöyle bakalım.
Gözükmüyor vallahi gözükmüyor ya.
Arkadaşlar çok net bir şekilde gözüküyor.
Ya yemin ederim ki gözükmüyor ya.
Arkadaşlar yalan bu kadar artık.
O zaman ilkte de penaltılarda tutabilirdim. Arkadaşlar yemin ederim ki gözüm...
Tamam.
İbrahim Ege sen tak bir.
Evet Ertuğrul tuttu.
Bir dakika.
Oğlum yan çok fena gözüküyor.
Doğruları söyle. Yan gözüküyor tek. Dedim ya.
Arkadaşlar yan gözüküyor. Zaten biz ortaya mı atıyoruz şutu? Ortaya mı vuruyoruz biz? Arkadaşlar yani ben inanamadım ama tekrardan vuralım.
Arkadaşlar tekrardan vursun o zaman.
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Aga şu anda yanları hiç gözükmüyor bak.
Evet tamamdır. Geçirelim Ertuğrul arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bir şekilde bulduk, yanları gözükmüyor ama ben zaten topa bakmamıştım ama yine kesin olsun diye.
Hadi bakalım. Arkana bak bakalım.
Gol mü? Ortaya mı vurdun?
Hı hı.
Hani ortaya vurmuyordun?
Tamam kanka.
Yalancı.
Sana da vururuz.
Oğlum vuruyorum demedim ki.
At bakalım. Aa, pardon o zaman arkadaşlar.
Hissettiğim kadarıyla sen buralara falan geldin.
Tamam. Tamam.
Adım hizaları geldi bana.
Şimdi vuruyorum. Evet, gol.
Gol mü?
Maalesef gol.
Arkadaşlar challenge 4 ikimiz için de başarısız. Yani 4 challenge'da da başarısız olduk.
Şimdi
Ben kurtardım ama İbrahim Ege bana inanmadığı için tekrardan yaptık o challenge'ı.
son challenge'larımızla devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi bu şekilde vuracağız.
Aga tek arma gözük.
Hadi bakalım. İki tane hakkım var. Hızlıca birinciyi vurdum. Bu şekilde ve gol.
Gol ilk.
Arkadaşlar attım. Şimdi sıra Ertuğrul'da.
Evet arkadaşlar, İbrahim Ege şimdi kaleci olacak. Çünkü bir giy bir çıkar olmasın diye İbrahim Ege'yi zorlamamak için. Ayaklarını şimdi ben vuracağım. İki hakkı var kurtarmak için. Kurtaramadı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, daha ne yapabiliriz bu challenge'larda? Ne challenge ekleyebiliriz bunlara? Söyleyin. Son hakkı İbrahim Ege'nin. Tekrardan vuracağım arkadaşlar. Çünkü direkten döndü. Hep ben de böyle oldu arkadaşlar bugün. Ben de anlamadım. Normalde hep atardım penaltı. İbrahim Ege de fazla zorlamadan top ağlarda İbrahim Ege. 5. challenge'da.
Şöyle bak.
Arkadaşlar görüyorsunuz ne emek çekiyoruz. Arkadaşlar İbrahim Ege 5. challenge'ını başardı. 6.'yı başaramadı. Onun bir challenge'ı başarılı. 1-0 önde şu anda. Benim 2 challenge'ım daha var. Benim challenge'larımda görüşürüz.
Evet arkadaşlar şimdi sıra Ertuğrul'da. Bu şekilde.
Arkadaşlar buz gibi buz. Ben alayım kamerayı.
Hadi bakalım.
Çünkü sen kurtaracaksın.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ben challenge'ıma başlıyorum. Ayaklarımı görüyorsunuz. İlk vuruşumu yapacağım. Arkadaşlar gol. Birinci challenge, beşinci challenge başarılı. Skor 1-1 ve son challenge'ım. Kurtarma gözü. Ayağı.
Şimdi kurtaracak arkadaşlar Ertuğrul. Bu şekilde.
İnşallah kurtarırım. Yani bunu kurtarırsam challenge'ı 2-1 kazanacağım arkadaşlar.
Evet kazanacak kurtulursa ve kurtardı maalesef.
Kurtardım! Kurtardım 2-1.
Göster bakalım. Göster ayağını.
Allah.
Evet görüyorsunuz çok zor. Şimdi arkadaşlar challenge'ımızın sonuna gel. Evet arkadaşlar bu challenge'ın da sonuna geldik. Ertuğrul 2-1 kazandı. Bir dahaki challenge'larda ve videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Haydi görüşeceğiz.